Arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. 29 aboneme özel çektiğim bu videoda dedim ki madem 29 abonem oldu, onlar için çok da kaliteli olmasa da bir paylaşım yapayım. Evet, Ersin Çitak bugün nelerle uğraşıyor merak edenler için kısaca anlatayım. Arkadaşlar, bugün aracımızın yan camlarını sökmeye başladım. Neye dayanarak sökmeye başladım? Hava durumuna baktım. 10-15 günlük açık veriyor havayı. Dedim ki tam zamanıdır, camları sökelim. Biliyorsunuz terasta işimiz bitti. Arka tarafında işimiz bitti. İçeride elektrik tesisatı işleri çıktı bir takım. Onları hallettik. Şuradan göstereyim size. Bu da benim çok değer verdiğim Fakir ismindeki kedimiz. Erkektir kendisi. Kısır erkek. Asabi bir kedidir ama dünya tatlısıdır. Evet. Şurada bir elektrik işleri yaptık. Tam olarak gözükmüyor ama bir zaman saati uygulaması yaptım buna. Motorun kaç saat çalıştığını artık kayıt altına alacak. Ona göre yağ ve rolmanlarını değiştireceğiz. Şurada da bir hararet göstergesi taktım. Dijital. Kendisininki de çalışıyor ama o da ekstra olsun. Şurada da şeyimiz var. Şurada akünün voltaj göstergesi şu şekilde. 26.0. Evet, dediğim gibi bugün sabahtan iskeleyi kurdum. Bir güzel şuradan iki camı biraz önce sökebildik. Tek başıma alamadım bu camları. Sanayiden bir camcı arkadaşım vardı. Ev camcısı. O arkadaşı çağırıp onunla birlikte bu camları aldık. Şu şekilde gösteriyorum. Şuradan. Olay bu. Camcı çift cam aldığı için bu camları ikiye ayıracak. Arasındaki nem alma çıtaları var. 9 milimetrelik. Onlarla değiştirecek. Evet. Araç büyük. İşler büyük. Zaman kısıtlı cam ama kısıtlı bir zaman da yok. Kafamıza göre takılıyoruz bu aralar. Evet. Arkasından da bir görüntü alalım sizler için. Şu an için. Evet, arkamız tertemiz, pırıl pırıl. Boyası, badanası bitik vaziyette. Elektrik tesisatı bitik vaziyette. Burada yapılacak tek şey şuraya plakası gelecek. Ondan sonra arkada başka işimiz yok. Bu da benim diğer kedim. O bu sene geldi.
Diğer kedimiz bunu evlat edinmişti. Diğer kedim bizi terk edince bu bize miras kaldı diyelim. O da bir dişi, güzel bir dişi olacak. Evet arkadaşlar. Şimdilik durum bundan ibaret. Bu cam işleri de yine 2-3 gün sürer diyorum ama bir ay sürebilir de yani. Bilemiyorum. Asıl iş, yani bu camları söktük, nem vardı. Bir de şuralarda çürükler var arkadaşlar. Bu cam sökülmeden bunları güzel tamir edemem. Tam çürümemiş ama %50'si gitmiş diyebilirim. Şu köşelerde, şurada falan. Şimdi buraları buz gibi paslarından arındırıp güzel bir boya yapacağız. Ondan sonra bir 20 sene daha ömrümüz yeterse bize hizmet verecek. Niyetimiz o yönde. Evet. Şimdilik durum bu arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar. Dinlediğiniz ve seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Abone olmanız önemli değil diyorum ama şu bir gerçek. Abone sayım arttı mı hoşuma gidiyor nedense, ne bileyim işte. İlk başladığımda 1'di. Sonra 4 abone oldu. Derken 6, 7, 14, 29. Yani biliyorsunuz buradaki asıl amaç böyle bir projeye niyet eden başka arkadaşlar olursa neler yaşayacaklarını bir nebze olsun önceden görsünler. Ben uğraşacağımı biliyordum ama bu kadar detay iş olacağını inanın bilmiyordum. Bu aracı almadan önce hiç böyle elektrikmiş, boyaymış, çatısıymış, terasıymış bunlar yoktu hesabımda ya. Aldım, mobilyasını yaptım, fart oldu bitti diyordum. Birkaç ayda hallederim diyordum. 5. ayı bitirdim. Her günde 12 saat çalışmıyorum. Ama en azından yine 6 saat, 8 saat aralığında çalışabiliyorum. Ama durum bu. Tek başımayım. Allah kolaylık versin, ne diyeyim. Evlatlığımız da burada. Güzel bir evlatlığımız. Dişicik. Bu da eşimin kedisi. Masraflarını o karşılıyor. Siyahınkileri ben karşılıyorum. Kendisini hiç sevdirmiyor şu an için. Olsun. Güzel canlılar. Fakir. Hiç de yüz vermiyorsun. Neyse. Konumuza geri dönelim. Evet, şuradan. Evet arkadaşlar, tekrardan teşekkür ediyorum. Herkese iyi akşamlar. Hoşça kalın.